Aslan balığını hepimiz zehirli dikenlerinden dolayı zararlı zannediyoruz. Aslında aslan balığı doğru temizlendiğinde ve dikenleri alındığında tüketilmesinde sakınca olmayan bir balık türü. Aynı zamanda da protein açısından da zengin. Sizler de artık Antalya Büyükşehir Belediyesi Düden Balık Çarşısı'nda aslan balığı tüketebileceksiniz. Aslan balığı Ege Denizi'ne kadar yayılım gösteren ve kıyılarımızda iki bin on dört yılından itibaren görülmeye başlanan Hint Pasifik kökenli bir türdür. Zehirli dikenler içeren oldukça gösterişli yüzgeçlere sahiptir. Bulundukları bölgelerde aşırı çoğalarak diğer balık türlerine ve denizel ekosistemimize büyük zarar veren bu istilacı türün avcılığının ve tüketiminin artırılmasıyla zarar azalmaktadır.
Lara Çağlayan, Düden Çayı üzerinde bulunan Antalya Büyükşehir Belediye'mize ait bir balık çarşımızda iki bin yirmi yılında doksan üç ton yirmi üç çeşit balık çeşitlerimizle tüm halkımıza taze ve günlük balık sunmaktayız. Kıyılarımızda hızla çoğalan istilacı balık türü olarak bilinen aslan balığının popülasyonunu düşürmek amaçlı ekonomik değer kazandırmak, tüketilme katkıda bulunmak üzere balık restoranımızda zehirli diken ışınları temizlendikten sonra tüketilebilir bir balık olduğunu tüm halkımıza anlatmak istiyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Düden Balık Çarşısı'nda aslan balığı satışı başladı. Aslan balıkları Düden Balık Çarşısı ile irtibata geçen balıkçılardan satın alınıyor.
Zehirli aslan balığını temizleme şekli. Bu zehirli olduğu için önce kanatlarını, sırtındaki dikenlerini almamız gerekiyor. Onları almadan temizlemeye başlayamayız.
Aslan balığı bir eldiven giyerek yüzgeç dikenleri mutfak makası yardımıyla kesilip uzaklaştırıldıktan sonra filetosu çıkartılarak tüketilebilir.
Şimdi içine alıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir yerimize batırmadan rahatça temizledik. Tutmasını bildikten sonra kesinlikle size zarar vermez. Veremez. Balığımız temizlendi. Pişmeye karşıya gidecek. Ustalarımızın eline.
Yağda ve ızgarası tavsiye edilir.
Antalya için çalışıyoruz.